Proje başlatma veya yatırım taleplerinin Bilimp Web üzerinden onaylanması. Öncelikle Bilimp'in web sayfasına kullanıcı adı ve şifre yazılarak giriş yapılır. Yeni bir proje başlatma veya yatırım talebi yapıldığında bu talep onay akış sürecine bağlı olarak sırayla belirlenen kişilerin onayına sunulur. Onay akış süreci içerisinde yer alıyorsanız ve talep sizin onayınıza sunulmuşsa Bilimp'in akıllı bildirim asistanı biri üzerinden tarafınıza yeni bir bildirim gönderilir. Süreç onay bildirimlerini hem web sayfası üzerinden hem de mobil uygulama üzerinden görüntülemek ve işlem yapmak mümkündür. Onay akışları süreçler üzerinde tanımlandığı için bildirimin başlığında süreç onay ve devamında talebin adı ile bütçesi yazmaktadır. Bildirimin üzerine tıkladığınızda açılan pencerede talebi onaylayabilir veya reddedebilirsiniz. Açıklama alanı talebi onaylarken zorunlu değildir. Ancak talebi reddederken zorunlu olup sizden kısa bir açıklama yazmanız beklenir. Dilerseniz onay veya red vermeden önce taleple ilgili detaylı bilgi almak için Kayda Git butonuyla talep formunu açabilirsiniz. Burada taleple ilgili çeşitli detaylara ulaşmanız ve incelemeniz mümkündür. Süreç onay bildirimini inceleyip herhangi bir işlem yapmadan kapattıysanız ve daha sonra tekrar bildirimi açıp işlem yapmak isterseniz biri ekranında cevap bekleyen bildirimler kısmında tarafınızdan cevaplanmayı bekleyen bildirimleri görebilirsiniz. Gelen tüm süreç onay bildirimleri altta sıralanacaktır. Seçimi daraltmak isterseniz akıllı bildirim ara alanına taleple ilgili birkaç kelime yazmanız yeterlidir. Böylece istediğiniz onay bildirimini görüp tekrar açmanız mümkün olacaktır. Onay verdiğinizde talep bir sonraki onay yetkilisine gönderilecek ve ilgili kişiye bildirim gidecektir. Talebi reddederseniz talebi oluşturan kullanıcıya red bildirimi gönderilecektir. Tüm yetkililer onay verdiğinde, yani onay akışı tamamlandığında talebi oluşturan kullanıcıya bu kez talebin onaylandığı ve süreci ilerletmesi gerektiği ile ilgili bir bildirim gönderilecektir.